Evet arkadaşlar, herkese selam. Benim İstanbul, Ankara videoları ya bitik bir halde ya gecenin bir saati ya sabahın köründe oluyor. Şu an ikimiz de bitiyiz. Alican'la vlog geliyor bu sefer. Alican'ın arabadayız. A L C'deyiz. Önce bir Düzce'ye uğrayacağız. on iki gibi Düzce'desin diyor. Sonra da Ankara'ya doğru gideceğiz. Her şey gayet iyi duruyor ama bakalım, muhtemelen yağmurlu bir yolculuk bizi bekliyor kanka. Ankara'da da iki üç gibi falan anca olacağız o zaman. Parça parça çekmeye devam ederim ben. Gidiyoruz. Ama şunu net söyleyebilirim. Kameraya göre gece çok iyi çekiyor.
Değil mi?
Normalde iPhone falan bu kadar gösteremiyor mesela.
Aynen.
Kuzey Marmara'ya çıkarsak rahatlarız herhalde. Yarın unlock var. Sabah altı on beş <laughs> başlangıç. Kuzey Marmara'da cruise. Bunun cruise en son kaça gidiyor?
iki yüz elliye sabitlemiştim.
Evet, üstü olmuyor diye biliyorum ben de.
Deneyelim.
Bende daha büyük bir sorun var biliyor musun? Bende adaptif cruise kontrol var ya, yüz altmışın üstü yok.
Ey.
Ama adaptif cruise'dan normal cruise'a geçiyorsun, yine oluyor. Yo, buraya yağmur bayağı yağmış sanki. Yollar ıslak.
Yağmış durmuş. Bir kısım ıslak, bir kısım çok kuru.
Evet, yağmış ve kurumuş gibi. Lan arabanın içi güzel çıkıyormuş ha, ambiyanslar falan. Biraz da kamerayı test ediyoruz gece karanlıkta. Polonya'da da çektim de orada bilmiyorum, yollar çok karanlık herhalde. Burada aydınlık olduğu için güzel de duruyor. Bu arabanın da bu huyu iyi işte. Şuna bak. Hızını sabitledin, kaç dakikadır gidiyorsun? Ya kaç? seksen falan.
seksen falan.
Mesela hani dizeller evet bir tık ısınıyor, okey eyvallah. Ama mesela bir dört T S I falan da olsaydı bu araba yüz on beş falan net gidiyorduk şu an.
Tabii.
Ama bu da iyi bir şey. üç bin iki yüz devirde bu hızda gidiyorsun. Devir de yok arabada.
Bak egzoz sesi de gelmiyor.
Hiç sıfır yani, arabada downpipe var, orta iptal. Şu an düşmeye iyice başladı. Rampa aşağı inmeye başladık ya, ondan dolayı mı?
Havalar da soğudu ya iyice.
on yedi derece ama öyle hani eksi sıfır derece, eksi beş derece falan değil.
Değil.
İnsan korkuyor değil mi şeridine kayacak diye. Herkes yorgun abi, saat on yirmi. Bayağı rüzgar var. Var değil mi? Ben öyle hissediyorum. Burası da tam viyadük gibi oluyor, böyle fırtınalar kopuyor. Evet, biraz tempo düşüreceğiz gibi duruyor. Yağmur başlamadı ama bu sefer de burada yerler kuru. Böyle şey atıyor. Benzinimiz çok kalmadı herhalde. Böyle gidince içiyor. Kaç kalmış? yüz yirmi sekiz. Kuzey Marmara yine Kuzey Marmaralığını yapıyor. Sinsi yağmur tüm tuşlara basmaya başladı. Öndeki arabaların fırlattığı, kamyonların fırlattığı şey de sis gibi uçuşuyor burada. Karşıdan gelen de uçuşuyor. Ama şöyle bakarsak yol bayağı ıslak. Şeyi düzelttiler ama burada bazen öyle bir su birikiyordu ki ben yüz otuzda giderken bile araba E S P yakıyordu hiçbir şey yokken.
Bazen çok şiddetli yağdığında buraya evet oluyor.
Mesela birkaç unlock'tan dönerken yağmura denk geldim. Sürekli sağa sola vurmuş arabalar, yani en az yedi sekiz tane görüyordum aquaplaning. Bu aquaplaning'de de mesela bak ne kadar su tahliye ediyor arabalar. En önemli şeylerden birisi de lastik. Sende dört S vardı değil mi?
dört S var. Yeni aldım ama tabii arkaların durumunu
Dikkatli olmakta her zaman fayda var. Özellikle Kuzey Marmara'daysan ama bence bayağı düzeltmişler. O bak tık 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 ediyor ya şu an.
Evet.
Orada oluk açmışlar su biriken yerlere.
Aynen.
Şeyden hızlı bitti Kuzey Marmara. Gerçekten seri geldi. Sonlara doğru yağmur başladı.
iki yüz stabil gibi düşün.
Lastik sıcaklıkları mesela yağmurda ne olmuş acaba?
Bak bakayım.
Aynen bak düşmüş sıcaklıklar. Havalar da soğuyor ya. Bence bir tık hızlanmıştır yavaşladığımız için hedefi. Aynen bak bir tık ısınmış. Kameranın gece çekimini beğendim. Niye hemen okumuyor?
Ne bileyim anlamadım.
Giderken bakamıyormuşum. Sağ koltukta oturuyorum ya. Konteynerları varmış polislerin. Ben de diyorum adamlar ne yapıyor acaba burada sürekli? Yorulduk. Ben az önce atak helikopteri falan geçiyor zannettim. Vinçmiş. Hani helikopter çarpmasın diye.
Ben uçak sandım.
Ben dedim geçiyoruz.
Dedim ki uçağın altında niye sarı ışık var?
<laughs> Ben de dedim ki savaş helikopteri geçiyoruz. Video çekmeye çalıştım da vinçmiş yani. O kadar hızlı geçince anladık helikopter <laughs> olmadığını. Kanka sorun ne biliyor musun? Yolu çizmemişler. İnsanlar da bak mesela otobüs hangi şeritte sinyal verdi de zaten buradaydı. Hani
Biz bile hangi şeritteyiz biz?
o <laughs> hani şey yani saldım çayıra Mevlam kayıra.
Baksana şu an.
Evet. Ama burada büyük bir kaza olursa bence dava açarlarsa kazanırlar. Seni yola sokuyor.
Bak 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 bak.
Yolda şerit yok lan.
Şunu gördün mü?
Evet, tır da önüne atladı onun. Yol bir anda iki şeride düştü ama. Bizim meşhur ışığımız yandı. Niye çekilmiyor? Kanka zaten tır da önüne gitti. Neyse P P F var.
Tavana kadar gidiyor herhalde. <laughs> Açıldı mı?
Açıldı açıldı, çizgi de var. İnsanlar <laughs> seksenle otobanın ortasında giderken biz çatara patara börmü.
Ha bir de gece millet diyecek ne oluyor?
Evet, ne oluyor? Bizim yakıtımız yetecek mi? seksen üç kilometre diyor. Çıkacak mı yol üstünde?
Yeter yeter.
Bence de yeter ya, bekliyorum. Zaten otuz dört kilometremiz kalmış ki.
Ha.
Önce bir Düzce'ye uğrayacağız arkadaşlar. Ondan sonra tekrar Ankara. Ama yağmur kaydırıcı değil de bu cila olması camda bayağı iş yapıyor şu anda. Adamın önüne de biri atladı. Kedici iyi gidiyor ama yüz otuz yüz kırk.
Ha.
Abi lastik yağmurda ve karda ortaya. Bayağı hızlı geldik ama Düzce çıkışına.
Bir saat falan oldu herhalde ya.
Evet, Düzce'den sonra görüşürüz. Oğlum yolun eğimini ne güzel vermişler.
Ee.
Böyle şey NASCAR gibi önde.
<laughs>
<laughs> Alican'ın setup da güzel oldu ya. Oğlum çok güzel lan. Kasisten yan geçiyor değil mi?
Ee.
Evet, full depo dört yüz elli.
Bir de böyle üç yüz kırk gitmiş. Hiç şaşmıyor.
Hep üç yüz biliyor bak. <laughs> Ama şehir içi daha çok yakıyor. Ha, çok yakmıyor mu?
Yok.
Şu an bizi otobana bağlıyor o zaman değil mi? Otobana bağlanmıyor muyuz?
Muhtemelen işte buradan düz gidince Bolu Tüneli işte. Aynen.
Evet, otobana bağlı. Bolu Tüneli. Yo.
Bolu kanka, buradan düz gidince işte.
Doğru doğru. Tam değil, ileriden bağlanacağız bence.
Güzel.
Ama bence he, şurası tamam, şuradan bağlanacağız. Şurası şey, ileriden şöyle yuvarlak yaptırıp bağlayacak. Neredeyiz?
Bolu.
Bolu'da mıyız?
Galiba Bolu'ya yaklaştık herhalde. O Kaynaşlı diye geçiyor burası.
Muhtemelen. Evet bak üst tarafımız otoban. Biz birazdan oraya bağlayacak. Ne yağmur yağdı be. Kendimi şey gibi hissediyorum. Sanki Almanya'da böyle herkes uyur ya, gece kimse kalmaz.
Ee, <laughs> aynen.
Gecenin bir saatinde böyle yaramazlık yapmış çocuk eve gidiyormuşuz gibi. Yağmur yağıyor sürekli. Sis var. Hiç araba yok şu anki bulduğumuz yerde de.
Şimdi daha aynen.
Gerçi burada da full araba olacağız şimdi. Ya kör noktada kalıyorsun ya.
Konforta.
Bu Bolu Dağı'nı sürekli bir iki yılda bir kapatıyorlar. Bir şu karşıyı kapattılar. Bir de bu şerit yeni açıldı sanırım. Neyi yapıyorlar bilmiyorum ama şu an biz şanslıyız. Adam da ne yapıyor? Dayı solda Doblo'yla. Hani zaten yüz onla gidiyoruz da en solda <laughs> seksenle de gezilmez ki.
Gezmeye çıkmış. Gezmeye çıkmış.
Bayağı su var ama yolda bence.
Bayağı bayağı. Sol şeritte çok güzel.
Şöyle bir yüz kırk yüz elli de aquaplaning direkt yapar gibi geliyor bana.
Ya demin farkındaysa yüz onla girdik zaten.
Evet. Böyle sık yağıyor. Muhtemelen uzun süredir de yağıyor. Şöyle yağmursuz olsa çok güzel olacak da meşhur Bolu Dağı'nı bitiriyoruz ama bakalım yağmur var mı? Var. Ya bazen nasıl oluyor biliyor musun?
Bayağı var.
Evet burada onu diyecektim. Bazen orada fırtınanın içindesin. Tünelden bir çıkıyorsun hiçbir şey yok. Ama muhtemelen aerodinamik benim arabada da öyle. G yirminin şurada bir aerodinamist var. Şuraya rüzgar tam gelemiyor. Rüzgar şuradan başlıyor. Ortalama kaç oldu depoyu sıfırladığımızdan beri?
dokuz buçuk.
dokuz buçuk. İşte basamayınca yakmıyor.
Ama bir de sürekli yukarı çıkıyor.
Evet şimdi ineceğiz.
Evet.
Evet biz yavaş yavaş gidiyoruz. Bir tık yağmur azaldı, iyi oldu. Ortalamamız dokuz iki. Bu araba yüz altmış yüz yetmiş gittiğinde dokuz, dokuz buçuk yakıyor. Ki yağmur yağdığı için biraz daha artıyor. Çünkü araba çok akarak gidemiyor. Sürtünmesi çok artıyor yolun. Süzülemiyor.
Yol zulüm gibi ya.
Ya evet çok sekiyor bir de. Kalabalık sekiyor, yağmur.
Bitmiyor. Gündüz bu yol hiç bitmiyor. Akşam bir nebze hızlı gündüz çok kötü.
Evet. Gündüz çok kötü ya. Ankara, İstanbul gerçekten en rahat uçak. Ankara'da şehir dışında ama Açlı'dan bineceksin abi. Havabüs mü, metrobüs mü, Havaş mı artık neyse.
<laughs>
Ha, trafik de olsa otuz beş dakikada kırk dakikada gidiyor. Ara otur, uyu, müzik dinle, biniş kartını ayarla. İstanbul'da da ya metroya bin. Ben yine Havaş'ta bindim, oturdum. Ben, ben Havaş'ta geldim mi yanına? Çünkü şöyle mantıklı. Ya taksiye binsen Hyundai Accent, Hyundai Elantra. Valiz zaten minik bir valiz bagaja zor sığıyor. Tıkış tıkış gideceksin. Havaş'ta koca otobüs senin ya. Diz mesafen. Otobüsler de gerçekten iyi. Bu arada sende de bir şey fark ettin mi? Yağmurlu havada en performans fren. Diskler bence su yüzeyinde kalıyor. Bir basmada ilk bir şey oluyor.
Sesi.
Bir boşluk hissediyor gibi misin?
Bir de o, bir de uğultu sesi geliyor.
Evet, ıslakta yapıyor ama sadece onu.
Aynen. Bir de ya çok süratliysen, frene biraz böyle fazla bastıysan yapıyor.
G yirmi var ya, iki yüzde bir basıyordum.
Bir de durmuyor.
Durmuyor. Fren pedal sonuna kadar böyle pedala asılıyorum. Böyle iki yüz elli gidiyorsun, önüne biri çıktı, yüz elliye düştüm. Bir daha yaparsan o orijinal fren yok aramızda.
Çıktı.
O, o, o sesi hiç unutamam.
Çıktı ki
Orijinal fren.
iki yüz elli ile gidiyordum. Log alıyorum o sırada sağa. Bomboş yol. Orta şeritte bir tane X beş mi ne vardı. Kafamı kaldırdım. Volvo ile aynı yerde.
<laughs>
seksenle gidiyor. Nasıl durdum? Yani ben bilmiyorum.
Kanka sence dörtlüsü niye açık, bir fikrin var mı? Yani unutulacak bir şey de değil gibi ama bence sence?
Aciliyeti vardır. Ya aciliyeti vardır.
Ya da çok acil gibi de gitmiyor açıkçası.
Ya da bilmiyorum.
Sorun olsa da hızlı gitmeye çalışmaz. Sağ boş. İlginç. Ona mutluluklar dörtlüleriyle. Yağmur bitti, bulut da bitiyor bak tam şu tepede.
Bu hangi makam aracı?
Bilmiyorum. Bana dönüşüm gibi geldi. Şimdi yalan söyleme bak, egzoz oradan çıkmış, fake'ler falan. Ama gerçek Maybach da olabilir. Kestiremedim. S ya.
Bize fark etmez de.
Yol verirse seviniriz sadece. Yok kanka dönüş. Kelebek camı şey değil. Bu yolu gereksiz siyah yapmışlar. Karanlıkta gözükmüyor. Yağmurda gözükmüyor özellikle. Kuru da okey de. Evet yağmur bitti. Gerçekten Bolu'ya kadarmış.
Eyvallah.
Yolda kupkuru oldu. Şimdi bitti ama.
Aa, harbiden bir anda.
Videoda, videoda bitti. Alican'la da sohbet ettik. Tabii kamerada nasıl görüyorsunuz tam kestiremiyorum ama ya şu asfaltın rengi bayağı iyi. Bir de uzunlar açsana böyle kısa. Hala geliyor. Kapatabilirsin. Yani bu asfaltta araba çok iyi aydınlatıyor. Yani araba değil mi? Tüm arabalar. Ben sadece şeyi düşünüyorum. Kız arkadaşımın Golf var ya biliyorsun.
Evet.
Halojendi. Abi biz buna alıştıktan sonra iyi viraj dönüyoruz. Buna alıştıktan sonra mum ışığında gidiyormuşum gibi geldi Golf ve ben beş yıl falan halojen bindim. Yağmurda hani şey hurafesi var ya, beyaz ışık aydınlatmıyor falan. Abi ne olursa olsun bu yeniler o kadar yoğun ki çok net aydınlatıyor. Bu asfaltta da çok iyi ama ıslakta bence halojen ve eski farlar görmeden gidiyor.
Bence.
Golf için konuşmuyorum. Hani böyle Golf dört, üç tur ampulü kalitesiz olanlar
Benim kız arkadaşımın da şey halojendi. Sevmem böyle çakma şeyler var ya, halojen ama led.
L E D'leri.
Ama abi taktıktan sonra dünyası değişti ya.
Biz direkt komple şey taktık kanka. Onda vardı zaten çakma şey.
Ha, evet.
Göz alıyordu, ampul düşmüş falan. Onu sarıya düştük. Döndük. Sarıya dönünce hiç aydınlatmıyor.
Hiç aydın.
Ben gittim mercekli şey aldım. Sen onu biliyor musun? yedi buçuk far aldım ben ona. J far var arabada. otuz altı dakikamız kalmış. dokuz sekizde ortalamamız var.
Ortalama bence iyi ya.
Evet bence de çok iyi.
Yani çünkü yüz altmış iki yüz arası gidiyoruz.
yüz seksen iki yüz. Otoban da sakin. Ay mı çok iyi, gökyüzü mü aydınlık, kameramı çok iyi çekiyor.
Değişik bir
Kendi gözümü gece görüş moduna düşmüş gibi. Bak şurada plaka tanıma var. Burada bir tane Ford Connect'in durması gerekiyor. Sana uzunları bir.
duruyor.
Aynen Ford Connect.
Güzel değil mi şimdi?
Yok o plaka tanıma. Ya şey yapıyor şimdi gişelere gideceğiz ya. İllegal misin? Plakan kaçak mısın? Hırsız mısın?
Yok abi, fatura kes.
Arabada yakalama mı var? İcra mı var? Hepsini kontrol ediyor. Ama şöyle çok güzel bir video çıkıyor ya. Gökyüzü böyle çok aydınlık. Arabanın kırmızı ambiyanslar böyle yol. Güzel yani. Bakalım piyango bize patlayacak mı? Çok vakit alıyor çevirmede ya.
Evet, çevirme.
Otobüs almış. Burası şey saklanmış arkasına.
Öyle lan, görmedim.
Şey yani muhtemelen bakış yeri var, oradan bakıyor.
E biz göremiyoruz.
<laughs> Ama sinirlenirse dur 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 dur.
E ne yapacak bir anda dur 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 dur.
Burada şey var, kameradan kameraya bak, ilk kameraya girdik ki ortalama hız alıyor.
Kaç peki?
yüz kırk, yüz, yüz otuz oradan desen yüz kırk bir ile gidebilirsin.
yüz kırk. Evet.
Bura alıyor, bundan eminim. Ceza yiyen çok var. Arka sisi açık bir Volvo. Yani onun piyasa yapmadığını düşünerek elinin yanlışlıkla değdiğini düşünüyorum. Evet, Ankara'ya geldik ya. on bir nokta altıya çıktı ama biraz abandık sonlara doğru iki yüz kırk iki yüz elli.
Tabii tabii sonunda biraz bastım. Abi bunda en ufak bastım çok oynuyor ya.
Benzinli de sınırı yok bastığın zaman.
İzmir'den dönüyorum. Full böyle yüz yirmiyle geldim, tamam mı? Yani çeyrek depo düştü. İzmir'den buraya. Abi canım sıkıldı artık. Uykum geldi. Bak düşün. Bursa'dan sonra bir basmaya başladım. İstanbul'a geldiğimde depo bitmişti yani. Ne kadar, kaç kilometre ki?
Ya işte bizde basınca gerçekten limit yok.
Ben şuna şahit oldum iki kere. Full doldurduğunda ağzına kadar iki yüzden aşağı inmezsen böyle iki yüz elli iki yüz altmış tapa gaz gelirsen maksimum iki yüz kilometre gidiyor.
<laughs> Ben o kadar hiç gitmedim, hiç bilmiyorum.
Maksimum. Oğlum sanki sabah oluyor lan. altı gibi saat.
Ben anlamadım diyorum ya sana, böyle gece görüş gibi görüyorum. Hani değil mi? Güneş doğacakmış gibi ama saat bir yirmi.
He. İyi geldik ya.
Ankara'ya geldik. Burası şey zaten. Ankara'nın sanayi bölgesinin oradayız şu anda. Alican, yolculuk için teşekkürler.
Rica ederim. Ne demek, her zaman.
Benim burası genelde videolarımın bittiği yer. Kule Eva'nın orada videoların bittiği yer. Ankara'ya geldik. Navigasyon iki kaç diyordu lan? iki otuz beş.
İki buçuk.
iki otuz beş diyordu. Biz bir buçukta <laughs> geldik. Yani eve geldik yani şu anda neredeyse. Ben videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Çok yorgunuz. Yarın ben beş buçuğa alarm kurdum, sabah kalkacağız.
Ben altıda.
Ha bak şu da bizim meşhur Age of girişi. Yani şunu yapmaya kalksak sana bir şey diyeyim mi? on milyondan aşağı yapamayız ha şu girişini. Dışındaki kaplama ev gibi düşün oğlum.
Güzel de duruyor.
Evet geldik. Age of kapımızdan da geçtik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Başka bir yolculuk.
Biraz karanlık bir video oldu ama olsun, en azından bir videomuz oldu.
Bir şey yok.
Bir anı daha biriktirdik. G yirmimiz bayağı çakı gibi geldi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.